Haydi bakalım başlıyoruz bileşik orantıya. Bileşik orantı diyor ki X sayısı Y sayısıyla doğru, Z ile ters orantılı. Ha hocam, bileşik orantı dediğimiz şey demek ki hem işin içerisine doğru orantı girecek hem de ters orantı girecek. Dolayısıyla X sayısı Y sayısıyla doğruysa zaten biliyorsun biz ne yapıyorduk? Hemen YK yazıyorduk oraya. Z de ters orantılıysa onu da paydaya atıyorduk zaten. Yani çok da değişen bir durum söz konusu değil ama ikisi beraber karşımıza çıkartıldığında biz bu orantıya bileşik orantı diyeceğiz. Örneğimizde diyor ki A sayısı B ile doğru, C ile ters orantılıymış. A sayısı B ile doğru orantılıysa A eşittir B çarpı K bölü C ile de ters orantılıysa ters orantıyı da ne yapıyorduk arkadaşlar? Paydaya gönderiyorduk. O zaman artık bütün mesele bunun üzerinden yürüyecek. Şimdi diyor ki B 5, C 16 iken A 9'muş. A yerine 9 yazıyorum. B yerine 5 yazıyorum. K'ya bir şey diyemiyorum. Çünkü zaten K'yı bulmak için vermiş durumda bunu ilk başta. Buraya da C'ye gittim 16 yazdım. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığımda 144 eşittir 5K. O zaman K'mızın karşılığı 144 bölü 5 gelecek. Şimdi gelelim ikinci meseleye. Diyor ki B yerine 25, C yerine 144 yaz. Peki. A eşittir B yerine 25 yazıyorum. K yerine 144 bölü 5 yazıyorum. C yerine de 144 yazıyorum. Şu 144'lere hoşça kal diyelim. 25'i 5'e böldüğümüzde aradığımız A sayısının değerini 5 bulmuş olacağız. 90 metrelik bir kumaş 3 ve 4 sayılarıyla doğru, 2 sayısıyla ters orantılı olacak biçimde 3 parçaya ayrılıyor. Buna göre en küçük parça diyor kaç metredir? Şimdi sevgili dostum 90 metrelik bir kumaş 3 ve 4 sayılarıyla doğru ayrılıyorsa 3K artı 4K yazarım. Artı bir de 2 ile ters orantılıymış. Onun için de K bölü 2 yazarım. Bu durumda da bunların toplamları 90'a eşit olacaktır. Şurası 7K yaptı. 7K artı K bölü 2 eşittir 90. 2 ile 7'yi çarpıp K ile topladığımda 15K bölü 2 90. 90 ile 15'i sadeleştirdiğimde buradan 6. İçler dışlar 2 çarpı 6'dan K'yı bize 12 getirir. En küçük parça istiyor. 3K 4K K bölü 2 içerisindeki en küçük parçamız K bölü 2. K yerine 12 yazarsam 12 bölü 2'den karşılığı 6 metre bulunacaktır. Örneğimizde 32 metre uzunluğundaki bir çubuk 3 ile ters 5 ile doğru orantılı olacak şekilde iki parçaya ayrılıyormuş. 3 ile ters K bölü 3, 5 ile doğru 5K ve bunların toplamları da bu çubuğun toplam uzunluğu olan 32 eşit olması lazım. 3 ile 5K'yı çarpıp 1K ile toplarsam buradan karşılığı 16K bölü 3 olur. 16 ile 32'yi sadeleştirdiğimde buradan 2, içler dışlarda 3 çarpı 2'den K'yı 6 bulmuş oluruz. İki parçanın uzunluğu diyor. O zaman K bölü 3'ü de bulacağız arkadaşlar. 5K'yı da bulacağız. K yerine 6 yazdığımda 6 bölü 3'ten karşılığı 2 metre. 5 çarpı 6'dan da karşılığı 30 metre gelecek. İkisi arasındaki fark 30 eksi 2'den 28 metre bulunacaktır.
Şimdi bence bileşik orantının en önemli yerlerinden bir tanesi burası arkadaşlar. Bileşik orantının problemleri. Diyor ki iş problemlerinde kapasite, zaman, işçi sayısı gibi bütün değişkenler yapılan işle doğru orantılıdır. Dolayısıyla yapılan işin değişkenlerin çarpımının oranı sabittir. Biz de bize genelde iki bilgi verecekler. Biz birinci ifadede yapılan iş bölü diğerlerinin çarpımı diyeceğiz. Sonra ikinci ifadeye geçeceğiz. Orada yapılan işe bakacağız ve diğerlerinin çarpımını yapıp bu ifadeleri birbirlerine eşitleyeceğiz. Unutma, yapılan iş bölü diğerlerinin çarpımı. Örneğimiz diyor ki bir halıyı eş güçteki 4 işçi 12 günde bitirdiğine göre eş güçteki 6 işçi kaç günde bitirir? Şimdi bak sevgili dostum, yapılan işe bir odaklan. Yapılan işimiz bir halıyı dokumak. Diğerleri 4 işçi ve 12 gün. Geçiyorum. İkinci ifadeye geçtiğimde yine bir halıyı dokumaktan bahsedilmiş. Bu sefer 6 işçimiz var ama gün bilgisi gizli. Yukarıdakiler aynı olduğu için aşağıdakiler de birbirine eşit olacak. 4 çarpı 12 48'den 6x eşit. Her tarafı 6'ya böldüğümde o zaman aradığımız değer 8 olacaktır. Yani bu 6 işçi bu halıyı 8 günde bitirir. Örneğimiz diyor ki 6 işçi günde 8 saat çalışarak 20 metrekare halıyı 4 günde dokuyormuş. Şimdi burada bir duralım. Yapılan iş ne? Bakıyoruz 20 metrekare halının dokunması. 20. Diğerlerine burada 6, 8 ve 4. Diğerlerini aşağıya çarpım olarak yazıyorum. Eşittir diyorum. İkinci ifadeye geçiyorum. İkinci ifade diyor ki 8 işçi günde 2 saat çalışarak 15 metrekare halıyı kaç günde dokurlar? Yapılan iş 15 metrekare halı dokumak. Diğerleri ise 8 çarpı 2 çarpı x bilgisi olmadığından dolayı orada x bilgisi diyorum. Kaç günde dokunduğu bilgisi olmadığından dolayı da orada x dedik. Şimdi gelelim bundan sonraki ifadelerde sadeleştirmelere. 20 ile 4'ü sadeleştirdim 5. 5 ile 15 sadeleştirdim 3. 8 ile şuradaki 8. 2 ile de 6'yı sadeleştirdiğimde 3. Burada 1 kaldı. Kalan ifadelerimiz 1 bölü 3. Bu tarafta da 3 bölü x. İçler dışlar yaptığımda aradığım değer 9 olacaktır diyoruz. Demek ki 9 günde dokuma bitermiş. Örneğimiz diyor ki K tane işçinin günde 12 saat çalışmasıyla 20 günde bitirilen bir iş. Hocam bir iş. İş gizlenmiş, o zaman biz ona 1 diyoruz. Ve K tane işçi 12 saat ve 20 gün ifadelerini aşağı yazıyoruz. İkinci cümleye geçti. İşçi sayısı arttırılarak, yani K'dan daha büyük bir işçi sayısından bahsedeceğiz. Günde 10 saat çalışılarak 10 günde bitirebiliyor aynı iş. Buna da T diyelim. Bu arada tekrar söylüyorum. T K'dan büyük çünkü işçi sayısı arttırılmış. Ve K kaçtır demiş. Peki. Yukarıdakiler aynı, aşağıdakiler de aynı düşüncesiyle. Şunları sadeleştirdim. Burada 2 var. Dolayısıyla buradan bir sadeleştirme daha yapabilirim diye düşünüyorum. Şunları da sadeleştirdim. Buradan 5 geldi. 12K ifadesi 5T'ye eşit olacaktır.
K'ya 5, T'ye 12 verebilirim. Ama bunları arttırabilirim arkadaşlar. Ben bunu 2 katına çıkarttığımda bu da 2 katına çıkar. 5'i 3 katına çıkarttığımda burası da 3 katına çıkar. Dolayısıyla K dediğimiz sayı 5, 10, 15 şeklinde gidip aslında 5'in katı olan ifadelerden bir tanesi olacaktır diyoruz. Az önceki soruda şeyi düşünmeyin. Hani ya K'yı bulamadık ki. Bulduk aslında. Seçenekli bir soru olsa belki 5'in katı olan ifadelerden bir tanesi olacak. Aşağıda başka 5'in katı olmadığından dolayı işaretleyip geçeceğiz. Ne olur? Mevzunun ana fikrine odaklan kardeşim. Haydi bakalım bir kere daha. Örneğimiz diyor ki eş güçteki x tane işçi M birim işi, dikkat et, M birim yapılan iş, M birimlik bir iş. 36 günde bitiriyorlarmış. O zaman x çarpı 36. İşçi sayısı 2 kat arttırılıp, şimdi buraya dikkat edin bak. 2 katına çıkartmakla 2 kat arttırmak arasında fark var. Mesela bizim 50 TL'miz olsa arkadaşlar. Gitsek bir arkadaşımıza desek ki dün 50 liram vardı, bugün 2 katına çıktı. Arkadaşımız artık 100 liramız olduğunu anlar. Fakat 50 liramız varken 2 kat arttı desek artış miktarı 100 TL. Dolayısıyla toplamda ne kadarın olacak? 150 TL olacak. Dolayısıyla sayı problemlerine çok da işine yarayacak bir şey. Bak, 2 katına çıkmak çarpı 2. 2 kat arttırmak çarpı 3 oldu arkadaşlar. 50'den 150'ye çıktı. İşçi sayısı 2 kat arttırılıyorsa evvelden x tane işçin varsa şu an 3x tane işçin var. İş miktarı 2 katına çıkartılıyor. Dikkat bak, 2 katına çıkarıyor. M idi, 2M oldu ve kaç günde biter diyor. Oraya da bir soru işareti koyalım. Şuradaki M'leri ve X'leri gönderdim. Burada 1 kaldı. Şuradaki 3 ile de 36'yı sadeleştirdiğimde 12. Son olarak 1 ile soru işaretini çarparsam soru işareti, 2 ile de 12'yi çarptığımda 24 günde biteceğini bulacaktır. Bu sorunun en önemli mevzusu 2 katına çıkartmakla 2 kat arttırmak arasında fark var. 2 katına çıkartırsanız 2 ile çarpılır. 2 kat arttırırsanız 3 ile çarparsınız. Örneğimiz diyor ki üretim miktarının işçi sayısı ve günlük çalışma süresiyle orantılı olduğu bir fabrikada günlük çalışma süresi %20 azaltılıyor. Bu fabrikada aynı üretim miktarının elde edilebilmesi için işçi sayısı yüzde kaç arttırılmalıdır? Şimdi arkadaşlar bazı bileşenlerimiz var, bu önemli. Bir defa yapılan bir iş var. Buna A diyelim. Sonra işçi sayısı var ve günlük çalışma süresi var. Diyelim ki 100x işçimiz olsun ve her gün 100y saat çalışsınlar. Diyor ki aynı üretim miktarı, yani işimiz değişmiyor fakat çalışma süresi %20 azaltılıyor. 100y'nin %20'sini azaltırsanız 20y'ye düşer. Dolayısıyla burası 80y'dir. Şimdi benden istenilen şey ne? İşçi sayısının yüzde kaç artırılacağı. Yukarıdakiler aynı olduğu için aşağıdakiler de aynı olmalı. Şuradaki y'leri sadeleştireyim. Şuradaki 0 ile şuradakini de sadeleştireyim. 10 ile 100x'i çarptığımda arkadaşlar Burası 1000x yapacak. Burada da 8 tane soru işaretimiz var. Her tarafı 8'e böldüğümüzde 125x soru işaretine denk gelecektir. Bakın evvelden 100x işçi çalışıyordu. Şimdi 125x çalışıyor. Dolayısıyla 25x artırılmış. Yani %25'lik bir arttırım olursa işçi sayısında bu durumda aynı miktarda üretim sağlanabilir.